Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Plinko by Gaming, efsaneleşmiş casino oyunu burada başlıklı heyecan verici bir deneyimi paylaşacağız. Bu videoda 7 Slots adlı Türk online kasinoda nasıl oynanabileceğini, hangi stratejilerin kazanma ihtimalinizi artırabileceğini ve oyun esnasında nelere dikkat etmeniz gerektiğini detaylıca konuşacağız. Plinko by Gaming, son yıllarda popülerliği hızla artan ve basit ama sürükleyici yapısıyla dikkat çeken oyunlardan biridir. İlk bakışta kolay görünse de, oyunun matematiğini ve mantığını anladığınızda kazanma şansınızı ciddi şekilde yükseltebilirsiniz. Özellikle 7 Slots platformunda oynarken farklı bahis seçenekleri, çarpan değerleri ve risk seviyeleri sayesinde oyunu kendi tarzınıza göre şekillendirme imkanınız vardır. Şimdi kazanma stratejilerinden biraz bahsedelim. Öncelikle oyuna yüksek bahislerle başlamak yerine daha düşük miktarlarda deneme yapmanız tavsiye edilir. Bu sayede oyunun işleyişini daha iyi anlayabilir, hangi slotlarda daha yüksek çarpanlara ulaşabileceğinizi gözlemleyebilirsiniz. İkinci olarak, oyunda sabırlı olmak çok önemlidir. Birkaç elde kazanamamış olmanız moralinizi bozmasın. Çünkü Plinko tamamen şans ve stratejinin birleşimiyle sonuç verir. Bir diğer strateji, oyunun risk seviyelerini doğru değerlendirmekten geçer. Düşük risk seçeneği size daha sık ama daha küçük kazançlar sunarken, yüksek risk seçeneği daha büyük ödüller için fırsat tanır. Burada önemli olan kendi bütçenize uygun bir denge kurmaktır. Unutmayın, 7 Slots'ta bu oyunu oynarken en büyük avantajınız, farklı stratejileri deneme özgürlüğüne sahip olmanızdır. Ayrıca, bazı oyuncular belirli bir kazanç hedefi koymayı tercih eder. Yani belli bir miktarda kazanç elde ettikten sonra oyunu bırakmak ya da ara vermek. Bu, kazanımlarınızı korumanın ve oyunda daha bilinçli ilerlemenin etkili bir yoludur. Siz de bu yöntemi deneyebilirsiniz. Arkadaşlar, videomuzda gördüğünüz gibi Plinko by Gaming, sadece şansa değil aynı zamanda doğru stratejilere de bağlı bir oyundur. Eğer siz de bu efsanevi oyunu denemek isterseniz, açıklama kısmında gerekli bağlantıyı bulabilirsiniz. Oynamak tamamen size kalmış. Ama unutmayın ki her deneme size daha fazla deneyim kazandırır. Bugün sizlere hem oyunun mantığını hem de kazanma ihtimalinizi artırabilecek yöntemleri aktarmaya çalıştım. Siz de kendi stratejinizi oluşturabilir ve 7 Slots'un sunduğu avantajlardan faydalanabilirsiniz. Son olarak tekrar hatırlatmak istiyorum. Bu video Plinko by Gaming, efsaneleşmiş casino oyunu burada başlığını taşıyor ve gerçekten de bu oyunun neden efsaneleştiğini hep birlikte görmüş olduk. Şimdi sıra sizde. Bağlantıya tıklayıp oyunu deneyin. Kendi şansınızı test edin ve kazancınızı artırmayı hedefleyin. Hepinize bol şans diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.